Allah rızası için bir gün oruç tutan kimseyi Allah Teala bu bir günlük oruç sebebiyle cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar.
İnsanın oruç dışında her ameli kendisi içindir, mükafatını ben vereceğim.
Oruç tutun. Şüphesiz oruç cehennem ateşine ve dünyanın bütün kötülüklerine, musibetlerine karşı kalkandır.
Mümin öldüğü zaman namazı başucunda, zekatı sağında, orucu solunda bulur.
Eğer kullar Ramazan'ın faziletini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi.
Oruç sabrın yarısıdır.
Oruç perdedir. Biriniz bir gün oruç tutacak olursa gözü israf etmesin, bağırıp çağırmasın. Birisi kendisine yakışıksız laf edecek veya kavga edecek olursa ben oruçluyum desin ve ona bulaşmasın.
Cennette Reyyan adında bir kapı vardır. O kapıdan sadece oruçlular girer. Oruçlar girdi mi kapanır, kimse oradan giremez.
Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir.
Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz.
Hayırlı Ramazanlar.